Bir su bardağı iki çay bardağı dolusu süt ile dolmaktadır. Süt dolu üç su bardağı kaç boş çay bardağını doldurabilir demiş. Şimdi bakın burada demek istediği şey şu. Şu iki çay bardağı, iki çay bardağı bir tane su bardağı eriyormuş. Şimdi ben bu iki çay bardağını su bardağının içine yerleştiriyorum. Bakın her bir su bardağı iki tane çay bardağı alıyormuş. O yüzden ben buraya bakın şimdi. üç tane su bardağı çiziyorum. Neden? Çünkü üç su bardağı demiş bana burada. O yüzden ben buraya üç tane su bardağı çiziyorum. üç tane su bardağı çizdikten sonra arkadaşlar her bir su bardağı kaç tane çay bardağına denk geliyordu? iki tane. Bakın bir, iki, bir, iki, bir, iki. iki tane çay bardağı. Dolayısıyla bakın bana ne diyor? Kaç boş çay bardağını doldurabilir diyor. Kaç tane çay bardağını doldurabiliyor? iki, dört, altı tanesini doldurabiliyor. Cevabım Cedirne.